Selamlar arkadaşlar. Bu benim babam. Bu benim babam. Bana kırmızı hapı veren adam. Bana hayatı ne kadar zor olduğunu gösteren adam. Ve aslında ben buna bir özür dileme videosu yapacağım. Özür dileme videosu yapacağım. Um, çocukken ben babamdan çok dayak yerdim ya. Ve benim babamın dayağı gerçekten yenmez. Um, ne kadar kavga yaptıysam sokakta, ne kadar dayak yediysem, beş on kişi bile bana saldığında hiçbir dayak benim babamın aldığım kadar dayak aklıma gelmiyor. Yani gerçekten benim babam bayağı bir sert bir adamıydı. Um, ve beni çok sert yetiştirdi ve ben de tam seksenlerde büyürken ha, e, tam kültür çatışmasının içinde ki esas e, liberallik o zamanlar başlardı ve benim babam çok eski old school kafası vardı onda ve onun dedikleri bana ve okuldaki dedikleri çok zıttıydı. Eh, gideyim diğer odaya. Um, ve çok zıttıydı. Um, ama babam bana çok iyi şeyler de öğretti. Yani ama hiç o kadar çok ona karşıydım ki onun iyi şeyi öğrettikleri bana bile reddettim. Mesela REDPILL'i. Okey. O zaman adı yoktu REDPILL ama babam her zaman derdi bana. Mesela hiçbir kadına güvenme. Hiçbir kadına güvenme derdi bana. Derdi bana hiçbir kadına eline güç verme. Yani seninle güç verirsen de seni geçer ve üstünden geçer, seni ezer. Seni adam yerine koymaz. Bak ben babam, babamın cepleri her zaman para doluydu ya. Adamın zaten fabrika sahibiydi. Annemin cebinde beş kuruş parası yoktu. Annem babama sorardı, bakkala gidecek. Babam ne derdi, sorardı gene ne alacaksın? Ve ona göre anneme parayı verirdi. beş pound vesaire ve bozuğunu bile geri isterdi. Evet biraz abartılıdır. Evet biraz abartılıdır. Bu yüzden ona çok karşıydım. Anneme araba bile öğretmeyi, e, sürmeyi bile öğretmedi.
Yani kısacası anamı ezdi. Bizi de ezdi. Ve çok zor hayat yaşadık. Çok zor hayat yaşadık. Ben dedim ki ben babam gibi asla olmayacağım. Yani bu yüzden yani ben çocuklarıma hiçbir zaman el kaldırmadım. Vesaire vesaire vesaire. Ama şimdi bakıyorum babamın haline. Bakıyorum ki her şeye rağmen bak babam son on beş yıl yatalaktır ve annem ona bakıyor. Ya. O kadar çok ezdi anamı ve anam halen daha onun yanında. Ya. Ee, ben biliyorsunuz geçen sene e, kist vardı omurgamın içinde ve e, ameliyat yüzde elli elli, elli elli yani ihtimali vardı ki yürüyemezdim bile. Gerçekten çok zorluk yaşıyordum ve çöküyordum. Ve benim eski eşim mesela beni o zaman bıraktı. Ama benim hatam nerede? Size söyleyeyim. Benim hatam nerede? Ben babam bana o zamanlarda red pill'i verirken ha, ben ona isyan etmek için ben mavi hapı alırdım. Ben dedim ki yok. Ee, tabii ki çünkü mesela benim eski eşim köy kızıydı. Hiç hayatında bir lüks restorana gitmedi. Hiç hayatında orijinal Adidas ayakkabı bile almadı. Ee, hiç hayatında hiçbir şey görmedi. Ben dedim ben bu kıza göstereceğim dünyayı. Ben bu kıza özgürlük vereceğim. Ben bu kıza e, bütün yani öyle beraber hayallerimizi yaşayacağız. Yani hem, hemşireydi. Hemşirelikten çok az para vardı. Dedim kendine gel salon açalım. Antrenör yaptım kendini. Sonunda yarışlara bile katıldı. O kadar çok laf yedikten sonra yani e, konservatiflerden işte nedir senin yaptığın ben yani bildiğin e, gavat mısın da sen karını podyuma soktun. Evet e, şimdi görüyorum bütün hatalarımı görüyorum. Ben kendimi modern zannettim. Ben kendimi liberal zannettim. Hatalarım bunlardı. Evet benim hatalarımdı. Benim hatalarımdı. Ben hatalarım e, Londra'da çalışırken ha, tamam mı? E, salonu verdim kendine. Full sorumluluk, full kasa ona, ona bağlı. Üstelik sterlin de yollardım kendine. O her gün meyhanelerde ve eğlenceye giderken storylere izleyip ben bir sandviç günde yerdim. Tırın içinde yatır uyurdum. Ya bir yatak bir bir odanın içinde yatıp uyurdum. Ya arkadaşımın koltuğunda yatıp uyurdum. Günde bir öğün en ucuz yemeği. Ben onlara onlar da krallar gibi yaşarlardı. O kadar çok verdim.
Ki bak, ama ben anladım zaten, o zamanlarda anladım zaten. Um, babam başladı öyle öyle haklı çıkmaya. O zaman REDPILL felsefesi içimde doğdu. Bütün babamın öğrettikleri bana, ben babamdan öğrendim da başlattım Red Pill'i. O zaman her şey ortaya çıktı. Ben yani ben ne yapsam bir kadın için ne kadar mutlu yapmaya çabalasam kendini asla yeterli değil. Asla mutlu olamaz. Ben sadece onları mutlu yapmak istedim. Başka bir şey istemedim. İsterim mutlu olsunlar. You know, isterim yani. Evet. Um, şimdi güzel bir evde kalıyorlar ama bir şey değil. Çocuklarım da kalıyor o evde. You know, ama ben hatalarım çok. Hatalarım çoktu ve babama dinlemedim. Ve çok geç öğrendim. Zaten ben bilirdim Red Pill'i. Ben Red Pill'i bilirdim ama reddettim. Neden reddettim? Çünkü babamın, babam, babam artık o kadar çok kin ve nefret vardı ona karşı. Dayaklardan, ezmeden, laflardan, söylemelerden. Yani artık ne söylese artık ben ona, onu, ben onun tersini yapardım. Ve çok yanlıştı. Çok yanlıştı. Yani bak, bu da benim anam.
Çekme beni.
Çekmeyeyim seni. Ne dava açacağım bana? Dava açacağım bana, çekersem seni.
Ne, ne davası?
Ya anla.
Ha, sen, sen şeyi bunda görür hepsi değil.
Hepsi.
Ne, ne, ne bileyim ben, ne, ne yapan uğraşıyorum.
Ya anlatırım anlatırım hikayeyi yani biz nasıl e, çocukken biz çok sert ve zor yetiştik ve siz siz bizimle doğru düzgün ilgilenemeyiz şu işkoliktiniz.
Hmm.
You know, um, ben daha elimden geldiği en iyisini yapmaya çabaladım. Çok ilgi vermeye çabaladım. Yani maddi olarak hep bunları sen bilin ne kadar mutlu yapmaya çabaladım. Her şeyi ne isterlerse vermeye çabaladım. Sen bilin yani ben yani çocuklar benim yanımda daşak geçirdi. Giydiğim ayakkabılardan, şey ettiğine okulda. Babam, babamın elinde para vardı ama ben gene de en ucuz şeyleri alırdı bize ve herkes bize gülerdi. Sen onu biliyor, sana söylerdim bunları. Hatırlamam. Sorry anne, sorry, sorry ama sorry ama yo, yo ama ben içimde, içimde lazımdır bunu söyleyeyim. İçimde lazımdır bunları söyleyeyim. Çünkü ben um, ben ben hata bendedir. Bütün hata bendedir. Bütün hata bendedir. Ben ben uh, babayı o kadar çok şey ettiğim için o kadar çok e, çatışma içinde içindeydim. Onun dediklerini kulak almadım ve çok aradım çok modern olayım. Aradım ona çok karşı olayım ve olmadı.
Olmadı. You know. Ama bu yüzden ben diyorum ki bu yüzden um, yani bir şey öğreteceksen birine sev, yani sevdireceksin kendini de öğretesin. Yani dayakla, şeyle, sövmeyle, saymayla sonra o çocuk senden bir şey öğrenemez. Öyle değil. Sen hatırlardın o günleri, şu babam bana matematik dersi verdi da bilmediğimde cevabı da, da, dayak basardı bana. Hatırlamıyorsan hatırlamam.
<laughs> Aslında çok dinlemezdim. Hani babanın da kendine göre işi vardı. Yani şey, o fabrikayı yürütmek için ne kadar eziyetlenirdi.
Ya bilirim hayat size zordu. O yüzden ben zaten um, özür, özür diliyorum. Çünkü yani çünkü ben bilirim yani bir adam olarak bu dünyada çocuk büyütmek, sorumluluk, iş, vergi, kira, borç, o, bu, bir sürü işçilerin vardır.
Çok.
Onları ödemek lazımdır. Çocukların vardır. Onlara gelecek sürmek lazımdır. Bir yerden kısmak lazım. Siz beni şımartmadınız. Siz beni şımartmadınız. Beni sağlam yetiştirdiniz. O yüzden bir şey değil. Sadece psikolojim biraz bozuldu. Ama um, you know, haklıydınız. Ve ben uh, ben çocuk ben Hasan'a ve Hakan'a da söylerim. Ben hatalarımı söylerim kendilerine. Ben mesela uh, şimdiki beynimle geri geriye girebilsem çok daha farklı düşünürdüm. Çok daha farklı girişimci olurdum. Ben sadece isterdim, ben sadece özenirdim. Boş boş insanlara özenirdim. Um, hiç patron gibi düşünmezdim. Son zamanlarda başladım patron gibi düşüneyim. Anlatabildim.
Babanın da çok işleri. Önce delivery yapacağım, onu yapacağım, o kadar şey. Hani okuldan çıkardınız. Bende de vardı kabahat.
Sende de mi kabahat? Senin de kabahatin vardı anne.
Hmm. E, fabrikada kalırdık gecelere kadar. Kaç defa daha geçen Tülay'la konuşurduk. O Tülay söylerdi.
E?
Kaç defa kaldık gecelere on ikilere kadar, birlere kadar.
Bilirim, bazen yirmi dört saat hatırlardım.
Ha.
Şey, kaldınız yirmi dört saat bile.
Çünkü mecbur olurduk. O işleri tamamlayalım da gelecek şey delivery yapalım.
Ya. Neyse.
Ee, kolay değildi.
Ya bak, benim iddiada durumu bu.
E, sen de okuldan çık okuldan çıkardınız. Geldiniz Osmanlı'la şey yapardınız biraz çekiştirdiniz. Senin var birkaç tane arkadaşın. Arapçık bu o neydi? Türk var bir tane.
Ha, e,
Onlarla şey, Osmanlı hoşuna gitmedi onlar. Şey kavuşunuz çıkar Osman geldi fabrikaya yürüyerek kaç tane geldi fabrikaya yürüyerek Osman.
boş ver. Ben baba beni yani baba beni döverdi, ben de Osman'ı döverdim. Sen onu bilin.
<laughs> Osman dövründe.
E öyleydi. Çünkü ben ama Osman da Osman'ı dövdükçe Osman da bazen Osman'la ibnelik yapardı. Ben, mesela ben, ben, ben bana laf atardı. Sonra odasına yürüdüğümü yürüdüğümde bile dövüyor beni, dövüyor beni, Cenk dövüyor beni. Baba da süpürgeyle gelip beni döverdi. Adama tokamadım bile ve beni döverdi süpürgeyle. E, çok yapardı onu. Ee, neyse. Neyse ya, bir şey değil ya. Herkes, hiçbir baba dört dörtlük değil ya. Kendi babanız dört dörtlük değil, değil. Siz de baba olacaksınız ve siz de dört dörtlük olmayacaksınız. Bu dünyada hiç kimse dört dörtlük değil. O yüzden yani atalarınızı affediniz ve kendinizi affediniz man. That's all I gotta say. Peace out.